Tamamdır.
Oldum, değiştirdim zaten.
Hadi gidelim abi. Bak helal be İbrahim Reis. Ben de tam onu dedim ki ulan dedim ben niye sniper'ın mermisini harcıyorum. Tabancayı alayım dedim. Bir baktım İbrahim Reis tabancayla sıkıyor. Vallahi tam bir örnek reis ya.
Mermi önemli baba.
Vallahi.
Oy komiten.
Biz bununla hiç karşılaşmadık değil mi?
Bilmiyorum.
Buyursun gelsin.
Bunun hepsi birbirine benziyor.
Bunu da kalbinden vuracağız herhalde.
Galiba. Direkt dikkatimi çekti. Nereden lan o pezevenk?
Ha öldü. Bir shot da gitti. Ama o bir daha kalkar gibime geliyor.
Ne lan? Ha.
Kalktı. Bir daha düştü.
Onu ben bir C ile öldüreyim bir.
Bir daha kalktı.
Tamam. Kesin öldü bu sefer. Bunu C'lemek gerekiyor.
Nerede o ya?
Burada şey çıktı. Yenisi çıktı burada.
Ha burada da çıktı.
Aha. Abi öldürün onu. Onlar coşturuyor zombileri. Düşür, ben C ile öldüreceğim.
Kim lan? Ne koşuyor?
Niye yanıyoruz lan biz?
Abi onları vurun.
Uzakta.
Onlar zombileri azdırıyor.
Aman
Allah.
Ne oldu lan? Ha? Ne oldu?
Aa şeyler, bosslar da geldi herhalde.
Haydi.
Sniper var.
Sniper'lar var abi bir sürü.
Amına koyayım.
Oy.
Oğlum ne vuruyor lan?
Bir indi.
İyi. Tamam.
Sniper beni vuruyor.
Tamam.
Tamam, benim taraftakileri ben gördüm mü indiriyorum.
Gitti mi?
Mermisi olmayan gelsin bu tarafa. Okey. Bir ortadakiler kaldı.
Şu kapıya şeyi koymayı düşünüyorum ya. Mayın tarzı bir şey.
Ortaya toplanırsak bu arada
Yoksa
Bence de.
geçecek büyük ihtimal. Yoksa sabaha kadar gelecek.
Aynen öyle baba.
Hadi gelin ortaya gelin.
Tamam, mermi alayım geliyorum. Harbiden bunlar yerden çıkıyor ha.
Kill confirmed.
E,
Come on then, hotshot.
e.
Bug'a girmemiştir inşallah oyun. Diyeceğim girmemiş. İyi bari.
Flamer spotted.
Flamer geliyor.
Allah!
Tüpüne tüpüne.
Ammo depleted.
Tüpüne. Hı? Tüpüne tüpüne. Aa.
Yakacak ipne bana doğru geliyor.
Aa öldü.
Aa.
İyi öldü.
Yan. Ateşlerde yanasıca seni.
Alacağım onu.
Haydi.
Ha! That man is unkillable.
Eray bizi yakma oğlum.
These lunatics even made a Hitler shrine. This is insane. I remember this. Good times. But why would the cult want to keep photographs of their master's defeat?
<laughs>
Seems strange.
Bak şunu çalıştıracağım. Puan gibi bir şey alıyoruz herhalde. Canavar getirecek.
Ah, vur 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 vur. Allah seni ne etmeye. Aa! Abi hayran.
Ben niye öldüm lan?
Ah,
Eray.
yandık yandık.
Bir yerden bomba geliyor ama ha, el bombası gibi.
Tamam işte ondan kaçtım ben de.
Ha bak hala bana atıyor. Kim atıyor lan onu?
Oğlum nerede bu?
Yukarıdan atıyorlar yukarıdan.
Aa. Yukarıdalarmış.
Loud and clear, Bruno. Maybe a little too loud.
The hour of reckoning is almost upon us. My undead armies will outnumber You 10 to 1, and we will finally bring about the glorious end to the age of humanity.
Medkit bastım. İnci ne yapıyorsun İnci?
Eray önden gider misin?
Oğlum sen...
<laughs>
Şey var ya onda, alev makinesi. Yak Eray orayı. Bizi yakma.
Beni yak, kendini yak, her şeyi yak Eray.
Bu ne? Yer yukarıdakiler.
Orada upgrade kit vardı. Biz alamadan kapıyı kapattınız ya.
Yukarıda yıldızlar var. Bunlar ne?
Ha, onları alacağız herhalde. Ama nereden gideceğiz? O da önemli.
Eray sağdakileri yakarsan. Bak yukarıda da var. Biz oraya yanaşmayalım.
Sağ değil de sol olmasın o. Şeyleri almayacak mı şuradaki benzinleri?
Sol sol. Bizden uzak olsun diye dedim.
Ha.
Ya bu bombalar niye böyle dibimize düşüyor ya?
Aa, bir tanesini aldım. Nereye götüreceğim? Ha, sola götürüyorum. Aperis diğerini de sen al sana zahmet. Çıkıyorum yukarı doğru. Yerleştirdim. O da son herhalde.
Patlayıcı işte ya.
Yok kaçtı, karşı karşı. Aperis karşı, bura değil. Şu sarı yıldız yer.
Nerede?
Karşıda karşıda İbrahim Reis'in.
Bende gözükmüyor. Ha gördüm tamam.
Ha, İbrahim Reis'in orada. Bu ilk başta diyordun ya İbrahim Reis, yukarı giden ışık ne?
Hı,
Herhalde burası orası. Elden.
olabilir. Şimdi ben bunu buraya sıkarsam ne oluyor? Hiçbir şey olmuyormuş. Buraya sıkarsam ne oluyor?
Düştü lan.
Hiçbir şey olmuyormuş.
Aferin, senin yanındaydım. Ben senden önce geldim buraya. Aferin.
Düştü duvardan atlayınca. Bu elim boş geliyormuşum. Ve gittim aldım.
Abi şu yerdekini ben bir öldürüyorum.
Patlayıcılar aktif olmadan önce oradan hemen çıkın dedi bu arada.
O zaman çıkıyoruz.
Ama zombileri bir vurun diyor. Baksana göreve.
Yine yaktın bizi.
Ah, yeterli mi? Bir de şöyle atayım.
İbrahim Reis bana sıktın.
I'm all out of ammo.
Ağzıma sıçtınız aşağıda.
<laughs>
Abi bombalarınızı kullanın işte.
Valla ben atıyorum patır patır.
Yıldızları mı vuracağız?
Aha gitti. Eray yaktın adam Eray.
Üçüncü oluyor bu.
Kaldır sen, sık sık uzaklaş buradan. Yak. Ha Eray.
Bomba geldi bomba.
Bitti mi Eray? Şey.
<laughs> Sonunda bitti.
Neydi? İyi var oğlum. Hep beraber sevindik.
Allah çok şükür.
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Vallahi.
Adamı kaldırın.
Ne oldu?
Bir bomba patlayıp duruyor dibimde, anlamadım.
Allah Allah, ben de gittim bu arada. Ben de gittim. Help me. Bitti herhalde.
Neredesin?
Kurtul diyor, tamam.
Çıkın diyor, evet.
Escape. Kaç kaç. Hadi kaçalım.
Bana bir mermi alayım ya. Daha bir durun ya. Oo, öldük burada. Aha. Çıkmışız ya. En son mermi alıyorduk biz.
Biz iş bitti, adamlar yeni geliyor vallahi. Lan biz bu kadar kalabalık değildik lan. <laughs> Hayvanat bahçesi de bitti diyor. Ha, ben de şey bitti zannettim. Ne derler? Oyun bitti zannettim ya. Şimdi nereye gidiyoruz?
Schweig is alive, but in a place worse than we can imagine.
Sistem bitti. Nereye? <clears throat>
We need the intel he's gathering while he's still around to send it.
İtalya.
Another Hell Tower has opened on the Ligurian coast, and we've mobilized the science team to make contact with him. But it may not be enough. Get in there and make sure we get that intel.
İyi hadi sahile gidiyoruz. Denize gireriz.
Gene karanlık bir yer.
Karakterler de karizma oldu ha. Nereye kaçıyorsun lan? He, savunma attı. Silah sesi daha fazla çekmez mi ya zombilere bilim kurgu olarak? Hiç. Oyun zombi oyunu ama
We need to find the radio mast.
şey yok oyunda.
On the other side of the mountain. The soldiers there will know the way.
Halıyı değiştireyim.
Hey, I know you.
Olmayacak.
You are from that squad. That must mean you are here to take care of the Hellstorm. Better you than me.
Tamam. Ha iyi iyi. İki tane aldım zannettim.
Medkit medkit. Alın medkit.
Sen aldın mısın İbrahim Reis? Tamam tamam. Baktım fazladan bastım zannettim. Hazırım bu arada.
Selamünaleyküm kardeş.
You're helping to get to the compound, you're out of luck. The cave-in's blocked the way. We sent Fabian out to blow up the blockage, but he never come back. You think you can finish the job?
He, elektrik çarpıyor.
It's hell out there.
Alper Reis.
Adamlar gitmiş dönmemiş.
Ne oldu lan, kim bağırıyor? Nereye gidiyoruz? Ne bul diyor. Bir şey bulacağız ama neyi bulacağız? Bir şey buldum.
Kabloyu takip edeceğiz.
Ha tamamdır. Buldum. Buraya bir şey yerleştirecek ama birisinde bir şey var mı?
Yo. Almadan mı geldik?
Bilmiyorum ki. Büyük ihtimal oyun içerisinde saklıyorlardır.
Burada ne var?
Burada yerde medkit var ha.
That supply crate might be useful.
Burada mermi var.
Büyük ihtimalle buradan bir yerden alıp da şey yapacağız.
Az öyle gibi ya. Yukarıdan aldırtmaz ya. Oyun başlamadan.
O ne lan? Dedim ne oluyor öyle?
Var mı orada bir şey?
Yok.
Allah Allah. Şu yukarı çıkayım bir de. Şuradaki yukarıya.
Ya bir gelsenize buraya. Ben burada.
Aha.
A turret.
Burada bir şeyler var ama hangisi ki?
Ama burası kalabalık. Kesin burası. Samanlık işte.
Bulabildiniz mi?
Bakıyoruz. Oda gibi bir yer buldum.
Abi yok, başka bir şey bulundu onun yerine.
Eray sende.
Ah buldu.
Çant şey.
Yok bir şey yok.
Birisi buldu.
İyi hadi.
Birisi buldu ama sanki oradan bir zombiler gelecek gibi buraya boşuna taramalı silah kurmamışlardır ya. Değil mi? Az öyle hissediyorum. Patlattığımız yerde yerleşti bakayım burada. Ha bak. Dediğim doğruymuş. Gelin ağalar. Koşun koşun. Patlatıyorum bu arada.
Ne oluyor lan?
Nereden geliyorlar? Tepeden geliyorlar.
Ha, bomba patlama şeyi gidiyor bu arada.
Bombalı geliyor. Eray şey İbrahim. Bomba.
Commander is controlling the core.
Tamam.
Vuruyorum.
Kardeş ne yapıyorsun burada ya? Ha, burada armor varmış.
Aa şey, adamları azdıran şey. Eray bir gitsene oğlum oraya bir lan. Şunu bir C ile bir vuruver be. Ben seni korurum.
Grenadier is dead.
Bomba kurulduğu yerde bak. Adam kalkıp kalkıp azdırıyor zombileri. Hah. Büyük ihtimal kalkacak şimdi. Devam et, devam et, devam et. İleride, ileride, ileride.
Yok ya vurduk ya onu.
Ha. Ha vurdunuz mu? Yok.
<clears throat>
Vurdukça hep kalkıyor ya. Ondan dolayı dedim hani.
Hadi gidelim.
Geldim.
Ne olur vurdukça kalkar genelde.
Oraydan bir şey al dedi.
<clears throat>
Neydi o alacağım?
Ne yapıyorsun? Eray cumhurlop atlama oğlum. <laughs> Uy.
Azdıranlara vur azdıranları.
Nerede ki azdıranlar?
Şey mi var orada? Boss mu var?
Atlayalım mı?
Atlayın atlayın aşağıdayım.
Gelelim mi?
Hadi gidelim abi.
Güzel mi aşağısı?
İn in in. Güzel güzel. Canlı burası. <laughs> Damlı gelmişler.
Hı hı.
Ha boss.
Vuruyorum.
Ya kimse yokken niye patlatıyorsunuz onun yanında?
Bura gidiş yolu değilmiş. Aferin, ne yap?
Tamam. <laughs>
Medkit olmayan gelsin alsın buradan. Medkit var.
Ben bunun böyle bir şey olduğunu bilmiyordum.
Alper gel, medkit var.
Kendi kendine eşkin yaratıyor ya.
Al medkit.
Uy. He, şimdi çaktım. Ben zombi böyle öldürürsem canım yükseliyor. Abi iyiymiş ya.
Hadi toplan.
Aferin. Ha, eve bakıyor o.
Bir dakika hacı, buraya bakmadan nereye gidiyorsun?
Tamam tamam. Tamam tamam, sonradan anladım ya evin içinde olduğunu.
Var mı bir şeyler?
Medkit var bir tane. Upgrade kit vardı ama onu aldım ben.
Şurada bir tane sandık var. Elektrik şey çıktı. Her bölümde bir upgrade kit veriyor normalde. Ha burada bir dayı var.
Burası da zaten son yer. Baksana kaçış evi içeride.
O ne lan?
Aha, a supply crate.
Burada bir savaşma olacak ama. Hissediyorum.
Elektrikleri aktif ettim. Gelseniz abi bu tarafa.
Nereye?
Bu toplanmayı yaptınız mı siz?
Yo. Medkit mi var orada?
Vay. Buralarda bir şeyler olacak.
Şey.
Bir şeyi aktif mi edeceksiniz? Ne yapacaksınız?
Yo işte ilk giriş yerde dördümüz toplanacağız ya.
Toplanacağız burada da.
Hadi
Ama bir
Şuraya gelin.
gelin o zaman. Varım.
toplanmayın bir dakika. Her şeye baktınız mı? Bak burada bir sürü kutular mutular var.
Ben aldım.
Bir lootlanalım.
Hatta dizeyim şuraya. Ben tuzakları yerleştirin. Tuzağı yerleştiriyorum buraya da.
Burada bir aksiyon olacak. Makinalı var burada.
Kesinlikle.
Planting mine.
Mermi bu tarafta, haberiniz olsun. Arka tarafta.
Ben de şuraya çeşitli yerlere tuzak yerleştiriyorum. Yerde mavi bir şey zaten.
Arkada bir
Gelebilecekleri yerlere bakalım. Ona göre.
tane büyük jeneratör var.
Büyük ihtimal buradan girecek bunlar. Şunu da çalıştıralım.
Aynen aynen.
Jeneratörler çalıştı. Bak sniper burada. Şey sniper diyorum. Otomatik mermisi burada. Tamam mıyız?
Tamam gibi.
Şurada ne var?
Mermi almışsınızdır bunlar buradan.
Tamamdır, hazırız.
İki kişi de bize yardım edecek.
Hadi gidelim.
Allah razı olsun. NPC. Geldim ben.
Ah, you must be the reinforcements we requested. About time.
Hadi sen Eray.
Ben bir kısa süreliğine gideceğim ama.
Take your weapons and get in position. Quick now.
Sen gel de gidersin.
Reinforcements? Afraid not.
Nereye gidecek?
We have orders from the top.
Bir kısa süreliğine bir yere gideceğim de.
Need to get to the radio.
Ha.
Geleceğim tekrardan.
No time for that. The horde's almost here.
Oğlum tam sokuşun ortasına gitme lan.
Look, if you help repel the enemy, then I'll show you the way to the radio mast, okay?
<laughs> Mayınları keşke buraya kurmasaydınız. Neyse.
Geri çekiliriz falan filan diye düşündüm ya.
Supply crate here.
Ölmek var da ölmek yok kardeş.
Hani ya?
Ne olacak şimdi?
Jeneratörü çalıştırdınız mı?
Get ready for the horde.
Ha, hazır olduğunda başlat falan tarzı bir muhabbet ama herhalde anladığım kadarıyla.
Yok yok. Gelen düşman için hazır ol diyor.
Bence bir yerden bir şey başlatacağız ama. Nereden? Jeneratörlerin hepsi çalışıyor mu? Evet. Biz hepimiz oraya bir gidelim bakayım.
O makinalıyı aldığın anda başlayacak bence.
Bence de az.
Madem öyle.
Bas İbrahim Reis.
Hayırlı işler. Aldım. Hiçbir şey olmadı. Hani?
O zaman şu Keko'yu bekliyoruz. Yürüyor ya şuraya doğru.
Ah, here they come. To arms, lads.
Heh, başladı.
To arms.
Waiting for the signal.
Makinalıyı kim alıyor? Oğuz senin neyim iyi. Şeyleri çalıştır. Jeneratörleri çalıştır Oğuz.
Benzini falan bitmesin. Ha geliyorlar.
Öbür tarafta da var. Öbür tarafta da var. Öbür tarafta da var. Tamam, burası çalışıyor. Duran jeneratörleri çalıştırmamız lazım. Dikkat edin. Ben soldayım.
Hey arka var. Arka dikkat.
Boss geldi bir ton.
Arka var arka.
Lan bu ne?
Abi her yerden gelmişler.
Would you like to go again?
Aha bomba şey geliyor. Patlayanlar var. Dikkat edin.
Tremble before the might of Boris Medvedev.
Hala koşanlar var herhalde. Bağırarak. Ha bu çalışıyormuş.
Tepeden düşüyorlar. Soldan. Evin oradan.
Acaba şeyi kırıyorlar mı ki?
Hiçbir şey yapmıyorlar bu tarafa. Evet kırıyorlarmış.
Aha! Evet kırıyorlarmış.
Sayende öğrendik.
Bomba patlayınca öğrenmiş olduk. Mermi değiştiriyordum ya.
Çalışıyor mu tekrardan mı?
Yok bir çalıştı da. Kırıldı ya.
Oo, arkamdan da gelmişler. Abi ne patlıyor ben anlamıyorum ki.
Lan takıldım burada ya. Allah. Asi.
Abi Terminatörler geldi. Botlar geldi.
Neredesiniz siz ya?
Geri çekilmek zorundayım.
Çağırmayın ya.
Alperes oradan çık. Aha vallahi bok yedik.
Ben geri çekildim. Mermim de yok. Yukarıdaydı mermi.
Bunların
Mermi burada. Tankım burada mermi.
Mermi tankın orada da. Burada medkit var. Medkit olmayan gelsin buraya. Gerçi ben alacağım onu şimdi. Asi. Bu ne?
iki tane bot var.
Aman yarabbim.
Aman birisi düştü.
O da düştü.
Teki de düştü.
Still alive. Well, most of us. But it would have been a lot worse if you hadn't here.
Sniper'la daha çabuk düşüyor bosslar.
Let me unlock the safe room. I'll point you
Evet.
Şunu alalım şimdi.
mast.
Ha, önce bir mermi alayım ben. Neredeydi mermi?
Now, this is a weapon.
Safe room'a gidin diyor.
Nereye gidelim?
Safe room neresi oraya gidin diyor.
Ha, şura başladığımız yere.
Arkada.
Ama Eray AFK. Onu bir öldürelim mi?
2 dakika.
Yok, gerek yok ki. Açılıyor.
Hepimizin içeri girmesi gerekmiyor mu?
<coughs> Bilmem.
Standing where I'm shooting! Watch your fire!
Medkit.
Tamamdır. Hadi. <laughs> Girdim.
Vurdun mu adamı?
AFK'ydı. Dedim görev bitsin.
Medkitleri alın basın. Benim ihtiyacım yok. Fazladan da var zaten.
Ha, benimki de.
Applying medkit.
Ha. Gene çığlık atmaya başladı. Allah Allah dedim. Niye kapı kapanmıyor? Saat 12. Bitirelim bugünlük. İbrahim sen yarın şey diyordun.
Olur. Olur olur.
Arkadaşlar bu tarz içerikleri beğeniyorsanız, yaptığım içeriği de beğendiyseniz abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Right. To get to the radio mast, you'll need to head through these cellars up into the village, then out through the west gate and up towards the ferry.
Twitch'te Jevernal adıyla yayın yapıyorum.
Very good.
Takiplerinizi bekliyorum.
Many thanks.
Don't thank me yet.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.